Hipokid Talks'tan merhabalar. Bugün yanımızda çok değerli bir iş ortağımız sevgili Dilara Egeli var. Kendisi Dilara Egeli Cam Atölyesi'ni aşkla büyüten bir kadın girişimci ve çok enteresan bir hikayesi var. İtalya'dan İstanbul'a. Ee, ben çok detaylarına girmek istemiyorum ama ilk sorumu aslında Dilara Egeli kimdir diye size yönelterekten sohbetimizi başlatmak istiyorum.
Herkese merhaba, ben Dilara. on dört senelik medya sektöründe çalıştıktan sonra birden ani bir kararla camla tanışıp kendi atölyemi açıp yaklaşık yirmi senedir camla uğraşıyorum ve atölyeler düzenliyorum, cam ürünler üretiyorum ve bunları cam severlerle paylaşıyorum. Sizin de söylediğiniz gibi İtalya'da Murano'da bir eğitim aldım. Ondan öncesinde İstanbul'da Selin Okçu'dan bir eğitim aldım. Sonra Murano Adası'na gidip Davide Penso ile tanıştıktan sonra da cam dünyasında vizyonum e, bayağı bir gelişti. yirmi senedir de bu işle uğraşıyorum.
Elinize sağlık. yirmi sene çok büyük bir emek gerektiriyor. Ve bu yolculukta hani hem çocuklarla hem yetişkinlerle çalışıyorsunuz. Bu da farklı farklı deneyimler yaratıyordur eminim.
Evet.
Ee, şimdi ben de bir ebeveyn olduğum için tabii camın ortaya çıkışı da çok aslında şaşırtıcı. Ama bir yandan işin içinde ateş var, cam gibi kırılgan bir malzeme var. Hani ebeveynlerin yaklaşımı nasıl oluyor? Siz o güveni nasıl sağlıyorsunuz bir çocuğun camla tanışma atölyesinde? Biraz o kısmı açmak isterim ben.
Şimdi e, bu hem e, çocuklar için e, aynı zamanda da e, daha büyük yaş grupları içinde e, hazırladığım, verdiğim atölyelerde emniyet ilk etapta benim için çok önemli. Dolayısıyla e, atölyenin havalandırılmasından tutun, e, çocuklarla çalışırken ateşin boyutuna e, ve e, gözlerinin e, fazla e, zarar görmemesi için taktıkları gözlüklere kadar bunlar benim için çok önemli ilk etapta. Ve emniyet zaten çok önemli olduğu için e, ben birebir eğitim verme e, taraftarıyım ve hep atölyelerimi bu şekilde düzenliyorum. Çünkü böylece sadece dikkatim o çocuk üzerinde olduğu için eli kolu e, herhangi bir yere hareket ettiğinde bile ben ona e, kontrol altına almış oluyorum. Dolayısıyla e, çok şükür hiçbir problem yaşamadan, yaşamadan bunca sene e, çocuklarla çok güzel e, vakit geçirdim.
Evet, ebeveynler birazcık e, ilk başta aa çocuk ateş cam olabilir mi diye düşünüyorlar ama sonra işte e, YouTube'da videolarımı izliyorlar. E, sosyal medyada diğer paylaşımlarımı gördükçe onların da içi açıkçası rahatlıyor.
Aslında söylediğiniz şey çok doğru. Tüm çalışma alanlarında geçerli. Hani e, o ortamı güvenli hale getirmek, gerekli ekipmanları kullanıyor olmak ve çok iyi bir gözetim. Birebir zaten derslerle siz bunu sağlıyorsunuz. E, peki şeyi merak ediyorum.
Evet.
Çocuklardaki o heyecanı merak ediyorum. Hani cam atölyesine gelen çocuklar nasıl bir tepki veriyorlar? Yani acayip bir özgüvenle çıkıyorlardır bence o atölyeden. E, belki bir anınız üzerinden anlatabilirsiniz.
Çok.
Çocukların o yaşadığı deneyimi merak ediyorum.
Şimdi e, benim e, ders verdiğim, birlikte çalıştığımız çocuk e, minimum yaşı e, şu ana kadar dörttü. E, halbuki beş, beş buçuk e, yaşından itibaren alıyorum ben normalde ama e, özellikle o dört yaşındaki e, erkek çocuk e, arkadaşım diyeyim, ben onlara öyle diyorum. E, çok meraklıymış e, cama. E, işte televizyonda görüyormuş, işte internette görüyormuş, cam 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 diye dolaşıyormuş evde. Sonra e, annesi bana ulaştı. E, ablası, babası ve annesiyle beraber atölyeye ilk geldiklerinde ben dedi cam yapacağım dedi. Böyle inanılmaz özgüvenli bir bıcırık. E, ondan sonra zaten ben çocuklarla e, çalışırken onlarla oynuyor gibi çalışıyorum. Oturduk, cam yapmaya başladık falan. Baktı camın eriyişini, e, işte bir sürü sorular sordu. E, çok meraklı ve çok zeki bir çocuktu gerçekten. En sonunda yaptığı işte bir boncuk yaptık. E, biz dedi marshmallow yapıyoruz şu anda dedi. <laughs> Marshmallow'u da ateşe tutup eritirsiniz ya. Biz dedi marshmallow yapıyoruz dedi. Ee, inanılmaz tabii, hep beraber çok güldük. Yani e, çocuk bakış açısıyla e, çok enteresan şeyler çıkıyor açıkçası atölyede. Sonrasında o yaptıkları camları işte bir bilekliğe e, dönüştürüyoruz. İşte annesine hediye yapmak istiyor. E, derken her bir çocukta gerçekten çalışırken çok sevimli, hiç unutulmayacak, çok e, keyifli anlar yaşıyorum. E, zaten çocukları çok seviyorum. E, beni hep güldürüyorlar. İnşallah büyüdükleri zaman da beni unutmazlar.
Eminim onlarca böyle keyifli hikayeniz vardır. Şimdi tam konusu açılmışken biraz e, aslında çocuk gelişiminde katkılarına, faydalarına da gelmek istiyorum. Çünkü çok keyifli bir etkinlik, ortaya harika bir ürün çıkıyor. Ama tabii hani ebeveynler bir etkinliğe katıldığında şunu da düşünüyorlar. Buradan çocuğuma hangi faydaları yaratıyor olacağım? Cam atölyesine gelen bir çocuk, hani siz uçtan uca baktığınızda özellikle hangi alanlarda gelişim sağlıyor?
Hı hı.
Şimdi şöyle, e, çocuklar biliyorsunuz genellikle resim yaparlar, işte seramikle oynarlar, hamurla oynarlar. E, bu tür etkinlikleri evlerinde çok kolaylıkla sağlayabilecek ortamları var. Ama bir cam atölyesine gittik, geldikleri zaman e, daha farklı bir etkinliğin içerisinde olacaklarını zaten önceden biliyorlar. Aileler onları hazırlamış oluyor. Camın eriyişini gördükten sonra da Allah Allah diyor, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. E, aa diyor, cam böyle mi oldu, demin sertti falan filan derken e, cam çocukların hayal e, gücünü geliştirmeyi çok sağlayan bir malzeme açıkçası. Bir de ateş e, çok büyüleyici bir şey. E, sizin orada cam yaparken anda kalmanızı sağlayacak aslında bir meditasyondur ateşli çalışmak. E, ve hem sağ ellerini ve hem sol ellerini aynı anda kullanmayı öğrendikleri için el koordinasyonları e, inanılmaz bir şekilde güçleniyor. E, dolayısıyla e, beyin diyor ki şimdi işte sol elini kullanacaksın, elinde tuttuğun camı önce bir ısıtman gerekiyor. Sonra sağ elini kullanman gerekiyor aynı anda ve camı eritip birbirine dokundurman gerekip bunu çevirmen gerekiyor derken beynin iki tarafta çalışmaya başlıyor ve e, inanılmaz anda kalma, e, kons-, e, konsantrasyonu çok iyi e, sağlayabilecek bir ortam bu. E, tabii ki bazı çocuklarımız çok hareketli oluyorlar e, ve inanın bir on dakika sonra yavaş yavaş e, böyle hareketlerde bir yavaşlama, bir sakinleme e, ve e, ateşe ve cama uyum göstermeye başlıyorlar. Sonunda da e, yaptıkları camı ellerine aldıklarında, bileklikleri, e, bilekliklerini taktıklarında e, hep söyledikleri genellikle böyle bir şey var. Özellikle Koreli iki çocuk öğrencim vardı. Ben dedi bunu dedi hayatım boyunca saklayacağım dedi. E, e, ben hiç böyle bir şey yapmamıştım daha önce dedi. E, yani e, evlerinde üretemeyecekleri bir şey ürettikleri zaman e, daha bir öyle enteresan ve güvenli e, bir şey geliyor onlara. Güven hissediyorlar açıkçası.
Hani bir seanslık atölyede çocuklar odaklanmayı, sabrı, özgüven gelişimi, yaratıcılık, e, meditasyon, her şeyi bir arada yaşıyorlar.
Evet.
Bence başka böyle bir etkinlik var mı diye düşünüyorum. Yok, o, o anlamda e, çok büyük bir aslında avantajı var e, cam atölyelerine katılmanın diye özetleyebiliriz.
Evet. Evet.
Elinize sağlık. Hipokid aracılığıyla cam atölyesine, Dilara Egeli Cam Atölyesi'ne gelen bir çocuğu nasıl bir deneyim bekliyor? Biraz da onu açabilir misiniz?
Şimdi önce atölyeye geldikleri zaten e, zaman bir on dakika bir sohbet, e, eğer aileleri izin veriyorsa bir bisküvi, çay, e, böyle bir rahatlama e, dönemi e, başlıyor ilk önce, ilk etapta. E, bir kedim var, onu gördükleri zaman çok hoşlarına gidiyorlar. Çok hareketli bir köpeğim var, çok zıpladığı için onu içeri koymak zorunda kalıyorum. E, sonra e, onunla sohbet etmeye başlıyorum. E, işte nelerden hoşlandığını, e, böyle el işi neler yaptığını daha önce, e, bunları bir öğrenip onu bir rahatlatmaya çalışıyorum öncelikle. Sonra hazırsa eğer atölyeye gidelim, bakalım atölyeyi beğenecek mi e, diye soruyorum. Atölyeye girdikleri zaman zaten rengarenk camları gördüklerinde çok hoşlarına gidiyorlar. Hemen işte ben kırmızı yapacağım, ben mavi yapacağım falan derken e, onlara çok fazla teknik işe girmiyorum tabii ki. E, ve önce işte önlüklerini e, takıp gözlüklerini taktıktan sonra onlara camın nasıl eridiğini gösteriyorum ve onlar yavaş yavaş camı eritiyorlar ve sonra bir başka etaba geçiyoruz. Artık camı e, bir boncuk haline getirmeyi gösteriyorum. E, ardından e, onlar e, bunu gerçekleştiriyorlar. İşte sonra bir soğutma işlemimiz var. Sonrasında da işte bir bileklik. Aileler bizim yanımızda oturabiliyorlar. Onlar izleyebiliyorlar. E, görüntü alabiliyorlar bir anı olsun diye. Onlara da ben bir video çekiyorum, editliyorum, gönderiyorum bir anı olsun diye. Sonrasında da buradan e, gayet memnun bir şekilde e, gidiyorlar.
Hani oraya kadar gelip de ben vazgeçtim, e, yapmayacağım diye dönen çocuk oldu mu hiç?
Yok, hiç olmadı bugüne kadar. E, çünkü şey e, yani benim anladığım kadarıyla zaten hep buraya gelen çocuklar gerçekten çok meraklı çocuklar ve e, aileleri onların üretken olduğunu biliyorlar. Ve aileler de zaten bu anlamda destek vermek istiyorlar. Evet, e, çok güzel resim yapıyorlar, şey çok güzel seramik yapabiliyorlar. E, elleri kuvvetli olan çocuklar bunlar ama onlar da farklı bir şey denesin benim çocuğum diye de bir tanışsın bakalım başka bir malzemeyle diye getiriyorlar ve e, buraya gelen e, çocukların hep böyle bir yaratıcılık, işte bana burada anlattıkları hikayeler, bunlar hep böyle çok e, derin, çok parlak ve çok güzel şeyler. Yani hiç e, dolayısıyla e, geri dönmek isteyen olmadı.
Son olarak da şunu sormak istiyorum. Siz de bir kadın girişimcisiniz aslında. Ee, Dilara Egeli Cam Atölyesi, kendi isminizle markanız büyüyor. Ee, hayalleriniz ne? Nereye gidecek? Bu yirmi yıldan bir sonraki yirmi yılda nerede görüyorsunuz? Onu da biraz dinlemek isterim.
Şöyle, benim aslında bu e, işe başladığımda en büyük hayalim Murano'ya gidip Davide Penso'dan bir eğitim almaktı. Ve e, şeyim e, aslında şu anda istediğim noktaya e, gelmiş bulunuyorum. Yani İstanbul'da e, cam eğitimi ver, veren bilinen e, kişilerden bir tanesiyim. E, ve do, e, işte cam takılarımı üretiyorum. E, hem günübirlik atölyeler düzenliyorum, hem çocuklara hem büyüklere. Onun dışında kendi atölyelerini açmak isteyen e, kişilere, kurumsal hayattan sıkılıp da ben artık kendi işimi yapmak istiyorum diyen insanları evlerinde e, atölye açabilecekleri seviyeye getiriyorum. E, yani hiç böyle şeylerim olmadı. Evet, yurt dışına e, Bali'ye, Bali'den İngiltere'ye, e, işte Kanarya Adaları'na kadar birçok e, ürün gönderdim ama işte e, ben dünyada bir numara olacağım, işte e, bu işi çok çok büyüteceğim e, diye e, hiç öyle bir hedefim olmadı. Dolayısıyla e, şu anda işte çocuklarla, e, kendi hazırladığım tasarımlarla, e, büyüklerle, profesyonel atölyelerle şu anda tam istediğim konumdayım. Bunun daha da üstüne çıkmayı düşünmüyorum açıkçası.
Büyük bir mutluluk. Yani, e, bu noktaya gelebilmek çok büyük bir emek gerektiriyor ve farkındayım. Elinize sağlık. Bence tadını çıkarın bundan sonra. Çok teşekkürler. Harika bilgiler edindik. Programımıza renk kattınız. Çok teşekkürler Hipokid Talks'a katıldığınız için. Yeriniz de çok merkezi İstanbul'da Maslak'tasınız. Bizi izleyen tüm ailelerimizi ve çocukları ben Dilara Egeli Cam Atölyesi'ne davet etmek istiyorum. Ee, umarım bu güzel etkinlikte hep birlikte görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim Evren Hanım. Hipokid ailesinde olduğum için de çok çok mutluyum gerçekten. Bütün çocukları cam atölyeme bekliyorum.